Gençliğimde, çocukluğumda bir türkü söylemiştim. Hatırımda kalmışsa onu devam edeceğim. Keskinden çıktım da mendil salladım. Kırıkkale'ye haber yolladım. Zalim düşmanları vurmaz belledim. Kalleşlikle vurdular, ona yanarım. Kahpe düşmanları vurmaz belledim. Kalleşlikle vurdular, ona yanarım. Keskin çeşmesinden içtim suyunu. Ben bilemedim de düşmanlarımın huyunu. Ben yitirdim de silahımın yayını. Kalleşçe vurdular, ona yanarım. Kalleşlikle vurdular, ona yanarım. Tabuda çivi çakmışlar, kalkanla mezarımı kazmışlar. Silahlara kurşunları çizmişler. Kalleşlikle vurdular, ona yanarım. Kahpelikle vurdular, ona yanarım.
Değerli gönüldaşlarımız, bizi takip eden kardeşlerimiz, <clears throat> paylaşımlarımızdan haberdar olmak istiyorsanız 33çiftçi.com kurucusu olduğum Şefik Çelebi'de takipte kalabilirsiniz. Abone ola basıp takiplerimizi günübirlik bir aktif bir şekilde hayatın heyecanını, hayatın heyecanında değil, hayatın yaşamında kalmak için Şefik Çelebi'yi takip edebilirsiniz. Beğenmeden videomuzu da geçmeyin lütfen. Teşekkürler, iyi akşamlar.